Evet arkadaşlar, herkese merhabalar diyelim. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neyimiz var? Bugün süper basket demiş yorumda biri. Sizler için şöyle aldık. Hem bir görelim dedik. Normalde biz satmıyoruz böyle şeyler biliyorsunuz ama en azından bir denemiş olalım. Evet Ali, bir toparla hepsini abi.
Aleykümselam.
Hızlı oyna baskette kazı kazan arkadaşlar. Sayısallarla oynanıyor. En üstte bir numara var. Farklı farklı. Ali şunları bir toplayalım, öyle anlatalım. Evet, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Baştan bunu belirtelim. Kendini şanslı hisseden arkadaşlar da yorumlara isim yazmayı unutmayalım.
Bunu, bunu mu seviyorsun?
Instagram'da hep diyoruz yirmi bin takipçi olduğumuzda sizlerin adına kart kazacağız ama bir iki kişi de yorum yazmış YouTube'da da yapın diye. Evet, YouTube'da da on bin takipçi olduğumuzda iki saat canlı yayın açalım ve sizlerin adına kart kazıyıp çıkan ikramiyeyi sizlere gönderelim. Kart ücretini düşüp. Bu yüzden kanala abone olmayı ve yorumlara abone oldum yazmayı kesinlikle unutmayın. Bir an önce on bin takipçi olalım. Yani takip olmak, abone ol demek çok kolay. Bir saniyenizi alır arkadaşlar. Videolarımız çok izleniyor. Siz de görüyorsunuzdur. En azından abone ola da basarsanız bir bakarsınız şans hem sizden olur hem bizden yana olur. O yüzden abone olmayı ihmal etmeyelim. Evet, getir bakalım basketi. Evet, şimdi burada yirmi beş var arkadaşlar. Bu yirmi beşi bu sıralarda bulacağız. Aynı kazı kazan gibi yani. on yedi, yirmi, yirmi iki ilk sıra. sekiz, on dört, yirmi bir, on altı, yirmi bir, yirmi dört değil mi? on beş, yirmi, yirmi iki, on sekiz, yirmi, yirmi üç. Evet, bunda yok herhalde bir şey.
Yok.
Evet, bunu kaldır bakalım hadi.
E, toplamadan mı bulacağım?
Evet, bir sırada o yirmi beşi bulmamız lazım. Bak bu da otuz iki vermiş. Biz de bakmadık, emin olabilirsiniz. Videoda bakalım dedim en azından. altı, on iki, on altı, yirmi bir yok. yirmi altı, otuz, dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz.
Üçüncü sıra var.
Nasıl?
Üçüncü sıradaki otuz iki.
otuz iki ise iki bin beş yüz alırız.
Ha otuz birmiş lan.
otuz bir o. <laughs> on beş, on sekiz, yirmi, on sekiz, yirmi iki. Bu da yok herhalde değil mi? Ama gene bir göz at.
Ver bakayım abi sen.
Evet, bu yirmi altı numara. Bak en üstteki var. Bir elli lira vermiş burada. dokuz, on üç, on dokuz, yirmi bir yok. dokuz, on beş, on sekiz, yirmi beş, on beş. Bir tane elli lira var herhalde bunda değil mi?
Bunda elli var.
Buna elli lira bir hafiften bir not al.
Kalem nerede?
Evet, geçtik diğer baskete. Evet, süper basket. Ne yapmış bakalım? yirmi dokuz, dokuz, on beş, yirmi üç, yirmi altı. İkinci sıra yirmi yedi. Yine olmadı. on sekiz, yirmi beş, otuz. elli lira orada var değil mi?
yirmi.
on dokuz, yirmi. Evet. Bunda bir yüz lira var.
yüz lira mı?
Evet. Kaldır bakalım bunu da. Eh, eh, eh. otuz sekiz.
Bunu tekrardan tekrardan.
Şuraya bak, otuz yedi vermiş. Evet. on, yirmi, yirmi sekiz, otuz üç, on, on sekiz, yirmi yedi, otuz beş, o da olmadı. Evet, bunda da yok Ali. Göremedik. İşte bu da makinede oynansa da aynı karttakiler gibi arkadaşlar. Evet, otuz altı var mı bakalım? on, on dokuz, yirmi dokuz, otuz, otuz yedi yapmadı mı? Evet, orada bir yüz lira aldık. İkinci sırada ne var? dokuz, on yedi, yirmi beş, yirmi yedi. Üçüncü sıra yok. on altı, yirmi iki, otuz bir yok. Evet, bunda da bir yüz liramız var. Hemen geçtik diğerine. yirmi iki, ikinci sıra kaç? on dokuz, yirmi altı, otuz. on sekiz, yirmi dört, otuz üç yok. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz beş, yirmi dokuz, otuz, otuz dört. Evet, bu da olmadı. Son muydu? Evet, geçiyoruz kazı kazan kartlarına arkadaşlar. Kendine şanslı hissedenler yorumlara isim yazmayı unutmayın. Ve on bin takipçiye ulaşmamız için mutlaka kanalımıza abone olun. En kısa sürede canlı yayını açalım. Sizlerin adına kazıyıp bu sefer çıkan ikramiyeyi de sizlere gönderelim. O yüzden abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. yirmi sekiz, yirmi bir, on bir, on üç ve kırk dört. kırk üç yok. sıfır dokuz yok. kırk ikiyi bulamadık. sıfır sekiz yok. otuz beş, on dokuz yok. yirmi dört yok. kırk bir yok. sıfır yedi yok. Evet, bu kartımız boş geçti. Geçiyoruz diğer kartımıza. Bu kartımız Gülden Hanım'ın şansına oluyor arkadaşlar. Bakalım Gülden Hanım'da şans var mı? otuz dokuz, otuz bir, kırk bir, otuz üç ve on beş.
Bunda vardır ha.
Devam edelim Ali. yirmi dördü bulamadık. sıfır sekiz yok. yirmi bir yok. on iki yok. Gene iki ortak girdik arkadaşlar bu karta. İnşallah zarar etmeyiz. on dokuz yok. yirmi iki yok. sıfır dördü göremedik. otuz yok. otuz iki var mı? Yok. Buyurun. Evet, bu kartımız boş çıktı. Evet, geçiyoruz diğer karta. Bu kart da Cengiz abinin adına olsun. Cengiz abinin bakalım elliye katlı da şansı var mı? kırk yedi sıfır dokuz, yirmi altı yok. on dört yok.
yirmi üç yok. Ha, bir para bulduk bari buradan. Evet, bir yüz lira yazalım buna. Hemen geçiyoruz diğerine. Bu da Halil Yapar'ın şansını oluyor. otuz dört, otuz altı, on dokuz, kırk beş ve yirmi dört. on yedi yok. yirmi bir yok. otuz biri bulamadık. sıfır dokuz yok. sıfır altı, kırk altı da yok. otuz yedi. Hep bir rakam be. İyi, bunda da bir yüz lira bulduk. Evet, geçiyoruz yüze katlaya. Bu da Bozkurt Vatansever kullanıcı isimli arkadaşımızın şansına geliyor. Hadi bakalım.
Ben hiçbir şey çekmedim ama. Ben geldiğimde kartlar hazırdı zaten.
Evet, on yedi, on dört, yirmi dört, kırk yedi ve yirmi beş. Evet, bu Bozkurt Vatansever'in şansına. Sıfır yedi yok. kırk bir yok. kırk iki yok. otuz dördü bulamadık.
on dört, yirmi dört ve otuz dört.
kırk beş yok değil mi? on dokuz var mı? Yok. kırk sekiz, on bir yok. otuz iki yok. otuz üç yok.
Şuradan da çıksın şöyle para destesi.
Evet, iyi olurdu. Ama olmadı. Evet, geçiyoruz diğerine. Bu da Enes. Enes İdemen. İdemen diye geçiyor kullanıcı adı. Bu da Enes'in şansını oluyor arkadaşlar. Kendini şanslı hisseden arkadaşlar yorumlara isim yazmayı unutmayın. Bu kanalda da on bin takipçiye ulaştığımızda sizlerin adına kart kazacağız. O yüzden videomuzu izleyen arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Belki de şans sizden yana olur. Canlı yayın açacağız. Kime çıkarsa o an hemen kart ücretini düşüp çıkan ikramiyeyi canlı yayında E P T'yi gerçekleştireceğiz. Yok abi. Arkadaşlar da varsa. Evet, maalesef bu da olmadı mı? Hemen geçiyoruz diğerine. Evet, bu da Sefer Gültekin adına olsun. yirmi altı yok. otuz iki yok. on beş yok. kırk dokuz yok. kırk ikiyi bulamadık. on iki yok.
yirmi dördü es geçtik. Hadi Ali. Hadi Ali bul bir tane oğlum. Hadi koçum. yirmi bir otuz altı mı o? O da olmadı. Ha? Evet, bu da olmadı. Geçelim diğerine. Bu da Sibel. Evet, Sibel yüz seksen beş kullanıcı isimli arkadaşın şansına. on dört, on bir, kırk iki, on beş, kırk beş. Sanki bunda çıkacak gibi. sıfır sekiz yok. otuz dokuz yok. on sekiz yok. otuz iki yok. Bu arada Kazı Kazancı Bayi diye de bir kanal açtım arkadaşlar. Baktım birçoğunuz orada da var. Bulmuşsunuz hemen, sağ olun. Oraya da abone olmayan arkadaşlar abone olabilirsiniz. Kazı Kazancı Bayi kanalımızın adı. yirmi beş yok. otuz beş yok. Bu da tertemiz.
İnşallah.
Evet, geçiyoruz diğerine. Bu da Şaban İnal'ın adına olsun. otuz dokuz, otuz beş, kırk beş, sıfır bir, on sekiz. kırk yok. on bir yok. on altı yok. on iki yok. on yediyi bulamadık. yirmi sekiz var mı? Göremedik. kırk dört yok. otuz yedi yok. Ha gayret. kırk yedi yok. Bu da olmadı. Evet, bu da Ahmet Karabey. Ahmet Karabey adına. Bakalım Ahmet şanslı olacak mı? on iki, kırk sekiz, yirmi bir, on beş, kırk bir. kırk yedi yok. otuz beş yok. otuz yok. kırk yok. sıfır sekiz yok. yirmi iki bulamadık.
yirmi iki uyuz olmaya başladım ha.
sıfır bir, otuz yedi var mı?
Bir tane çıkmadı la bu kartlarda.
yedi de yok. Değil mi?
Verdiydin ya adam Yanar yanar diyor.
Evet.
Ha. Bu benim ayırdığım numara bak.
Evet, geçiyoruz diğerine.
Senin ayırdın.
Bu da Murat Engin adına olsun.
Hadi bakalım. İnşallah bir iki bin tane çıksa şöyle. Bir şey çıksın da Ali abi.
Bakalım Murat Engin şans var mı?
Bunda var, vardır geliyor onun kazanı.
Kazayım. on iki, on dört, otuz beş, on sekiz, yirmi yedi. Hemen bundan sonraki kartta Yunus'un şansını olsun. Bastığı yerde ot bitmiyor ama Yunus'un şansını deneyeceğim. Bundan sonraki kart senin şansına. on beş yok.
Aa, bir an numara
Düşünsene sekiz milyon çıkıyormuş. on yedi yok.
Kartı alır kaçarım.
sıfır dokuz yok. Yapan.
dört milyonu bana verecek mi abi?
Murat tetikte bekle. Ayağa kalk oğlum. Paketten mi gider?
Ne yapacağım?
Bulamayız.
Evet, geçiyoruz diğerine. Yunus, hadi bu da senin şansına.
Evet. Geliyor. İyi izleyin bakın nasıl para çıkacak şimdi.
otuz bir, yirmi iki, kırk üç, kırk ve otuz yedi. Hadi bakalım.
Sanki bunda var gibi ya.
kırk bir yok. on sekiz yok. on iki yok. otuz yok.
otuz yok. yirmi yedi yok. Adana yok. Erzurum yok. Aydın yok. Sonuncu da sonuncu da. Rahat olun.
Belki para destesindedir oğlum. Bak, para destesi, neyse yüz lira verdi. Evet, bu kendini kurtardı.
Olsun.
Hemen geçiyoruz diğer karta.
Ot bitiyormuş demek ki bastığım yerde.
Bu da Gebze'den Ahmet. Ahmet'in şansına. on iki, on altı, kırk sekiz, otuz ve otuz dokuz. yirmi üç yok. otuz sekiz yok. sıfır yedi yok. sıfır bir. kırk iki dokuz. kırk dokuz yok. on üç yok. Evet, Gebze'den Ahmet. Hep boş çıktı bunlarla.
Her zamanki gibi.
Evet, geçiyoruz diğerine. Bu da Sevcan'ın şansına olsun. Tekirdağ'dan Sevcan'ın şansına olsun bu da. Bu arada İnci bana küsmüş, sana küstüm yazmış. Bundan sonraki kartta İnci'nin şansına olsun. Niye küstü bilmiyorum İnci. İnci niye küstün kız sen bana? Evet, otuz beş yok. otuz yedi yok. kırk altı mı? on yedi yok. Ha. Çarpı iki, hadi bakalım. Bu Sevcan'ın şansınaydı. kırk bir yok. Hadi yanda da bir üç yüz bul Ali. İyi lan, hadi bir yüz daha bul. Bir daha lan. Ha. dört kartı kurtardı en azından. He?
beş yüz mü?
He. Evet, bunda bir beş yüzü bulduk. Bu Sevcan'ın şansınaydı. Evet, bu da İnci'nin şansına. Bir gol at bakayım. Bakayım İnci gol mü yiyeceksin, gol mü atacaksın? üç altı iki beş dört beş. Lan bir gol at be. altı yedi yok. yedi sekiz olmadı. İnci golleri yedi. Evet, geçiyoruz diğerine. Bu da web darbenin şansına olsun bakalım. Bir gol atalım. iki yüzlük kart kazıyalım ona bakalım.
Ha.
Evet, web darbe bir gol attı. altı iki. Devam ediyoruz. iki yedi beş altı iki üç.
altı sekiz dört yedi. Evet, bu kendini kurtardı. Hemen diğerine geçiyoruz. Bu da Arzu Bozok.
Bu da bu da benim çekeyim bakalım bir gol çıkacak.
Benim şansım var demiş, yanlış hatırlamıyorsam.
Beni çekiyor mu?
Bu da Arzu'nun şansına. dört beş yok. beş yedi yok. yedi sekiz iki altı iki beş altı sekiz dört yedi. Evet, bu boş çıktı. Evet, bu da Deniz Tamer'in şansına olsun. O da sağ olsun. Hem Instagram'dan hem YouTube'dan bizi izliyor, yorum yapıyor, destek oluyor. Evet, Deniz de tüm golleri yiyor şu an maşallah. İnşallah sona doğru bir gol atar. Evet, bu da olmadı. Geçiyoruz diğerine. Evet, bu da Zeynep Kaplı. Zeynep Kaplı'nın adına arkadaşlar. iki dört. Ali niye tersten kazıyorsun? Düz kazsana oğlum.
Ne böyle ha?
Evet. Böyle kazınır zaten. Evet, dört altı yok. dört beş yok. iki üç. Ulan bir zannettim onu ha.
Nasıl golcü ben şaşıyor ya.
Ha?
Nasıl golcü ben şaşıyor ya.
Evet.
O da boş.
Evet, bu da Ayla Yürüyen Hanım'ın şansını arkadaşlar. beş altı yok. dört sekiz. üç beş. beş yedi görmedik. iki üç. iki sekiz. üç altı.
Paraları buldunuz mu?
dört altı.
Beni bana sattınız.
Yok. Hep boş bak yani.
Hadi ya.
Vallahi.
Eve gidiyorum, evde kal.
Tamam, hadi bakalım. Evet, bu da boştu. Geçiyoruz yerine. Bu da Osman Ok. Osman arkadaşın şansına. Bakalım. Gol atabilecek miyiz? Ama hep boş geldi goller ya. At bir gol lan. Evet, bu da boş. Evet, geçiyoruz diğerine. Bu da Mert Özbek. Mert Özbek'in adına arkadaşlar. Goller de boş çıktı değil mi?
Bir tane çıktı iki yüz lira. Kendine kurtardı bunu.
üç dört yok. Kaç o? iki yedi. Kazıdıkça elini çek geri. dört beş yok.
Hadi.
Hadi lan. yedi sekiz. Şuraya bak ya. Şaka gibi. Evet, geçiyoruz diğerine. Evet, bu da Mavi Talha. Mavi Talha'nın adına arkadaşlar.
Vallahi aşağı.
altı yedi yok. altı sekiz yok.
Ha.
dokuz bir bir tane yakaladık. Evet, bu Talha'nın adınaydı değil mi?
Ha. Bir tane var.
Evet, devam ediyoruz. Bir maç daha yakaladık. Bir tane daha yakalasaydık ne vardı sanki? Evet, iki yüz buradan verdi. iki yüz de buradan verdi. dört yüz lira vermiş oldu. dört yüz. Geçiyoruz diğerine. Evet, bu da Orhan Oğuz. Orhan'ın şansını oluyor arkadaşlar. beş yedi yok. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Bu kanalda on bin takipçiye ulaştığımızda canlı yayın açarız arkadaşlar. Çıkan ikramiyeleri sizlerin adına kazıyıp canlı yayında hemen kart ücretinizi düşüp E F T'nizi yaparız. O yüzden bu kanala hızlıca abone olalım. Abone sayımız on bine ulaşsın. Eğer tüm izleyenler abone olursa zaten dört günde beş günde bu abone tamamlanır. Çok zor bir şey değil.
Efendim Refika.
Sizlerden ricam bu konuda hem destek olun hem de biz de öyle bir jest yapmış olalım. Canlı yayın açıp sizlere ücretli karşılığında kart kazıyalım.
Tabii o kadar vakit. O kimin?
Yani çıkan ücretler sizin olsun, bizim değil. Evet. Mega altın. Bu da Hacer'in şansına olsun. Hacer'e asistan yaptım kendime ama ortada yok bugün Hacer. Herhalde ikinci günde istifa etti. Paris. otuz altı, otuz sekiz, on bir, sıfır dokuz, yirmi iki, sıfır iki ve on iki. Hacer maaşı az buldu herhalde. Asistanlıktan istifa etti. on sekiz, otuz dokuz yok. on dört yok. otuz yedi yok. sıfır bir yok. sıfır altı yok. Onu bulamadık. yirmi dört de yok. Ha gayret. kırk yok. sıfır üç. Şu megalar bir kurtarsa ya, he?
Beş bin çıksa var ya. Para destesine.
Değil mi? Ali.
Evet.
on dört yok. yirmi üç yok. Hep bir numara. on beş yok. otuz iki yok. yirmi altı, on sekiz yok.
Hmm.
Evet, geçiyoruz diğerine. Bu da Hüseyin Kaya'nın adına arkadaşlar.
Kaşları da Suriye'den getirdim bu ara.
Evet, aferin Ali. Hadi bakalım. Aferin koçum benim. Yine mi yok para destesi?
Güzel kazıyor bak şimdi. Bunda vardır ha.
Evet yirmi bir, sıfır yedi.
otuz bir var ya.
Hadi bakalım otuz bir, on beş, yirmi yedi, otuz iki ve sıfır bir arkadaşlar. sıfır beş yok. otuz sekiz yok. on yedi yok. sıfır dokuz yok. kırk yok. on dört yok. otuz dokuz da yok. otuz altı da yok.
Binalar daha gitmemiş, daha yeni gidiyor.
yirmi üç onu da bulamadık. on bir yok. otuz beş yok. yirmi iki göremedik. yirmi dört yok. Ali bir tane buradan. Abi buyur. Evet bu da boş çıktı arkadaşlar. Geçiyoruz diğerine. Bu da Muzaffer Güneş adına. Mehmet koparsana abiye kartını.
Tamam, hangisini istiyorsan abi. Abi bunu verelim abi.
Ben para sandım şu arabayı ya.
Parayı peşin mi vereyim yoksa kazayım sonra mı vereyim?
Ver abi karışmasın.
Tamam. Verdim parası.
Evet yirmi üç, yirmi dokuz, on beş, otuz altı, yirmi iki, otuz yedi ve yirmi dört. on sekiz yok. otuz dört yok. otuz yok. otuz iki yok. on yok. on biri bulamadık.
Bunu böyle kazacağım bak yavaş yavaş.
otuz beş var mı? Yok. on altı göremedik. yirmi altı, sıfır beş, yirmi sekiz yok.
Evet, hep aynı rakamlar çıkıyor.
Ha?
Hep aynı rakamlar çıkıyor.
Değil mi?
Zaten bir diye bir on beş o bak ha. Geri kalan hep ikiden fazla.
yirmi
Evet.
sekiz de yok. otuz beş, sıfır üç yok. sıfır bir yok. otuz sekiz yok. Evet hemen geçiyoruz diğerine.
Hadi iki bin lira, beş bin lira hadi.
Evet bu kartımızda Tuncay abinin şansına olsun. Evet on, on üç, yirmi iki, otuz dokuz, on dokuz, yirmi sekiz ve otuz altı. Devam ediyoruz. sıfır beş yok. otuz dört yok. yirmi beş yok. sıfır bir yok.
yirmi beşi de bulamadık. Megalar geçen seferki gibi olduk bak ha. ha?
Yine hiçbir şey çıkmadı. Gene bir şey çıkmadı.
Evet, geçiyoruz diğer mega altına. Bu da benim şansım olsun. Belki bizi kurtarır.
Hadi beş bin lira çıksın şu para destesine. Hadi.
Evet, sıfır beş, yirmi yedi, yirmi dokuz, sıfır sekiz, on dokuz, yirmi iki ve yirmi sekiz. Bu da benim şansım arkadaşlar. Bakalım bende şans var mı? Kaç o?
yirmi beş.
yirmi beş yok. on üç göremedik. otuz üç maalesef arkadaşlar. sıfır yedi yok. sıfır altı yok. dokuzu göremedik. on beş yok. on bir yok. otuz altı sıfır dört. yirmi dört yok. on altı.
Lan bunda beş lira var.
otuz bir yok. otuz yok. Evet abi, beş yüz lira var bunda. Ali acele etme, bekle beni. Al abi. dört yüz elli var orada. Evet, yirmi üç var mı? Yok. sıfır iki otuz dört. Buyurun. Buyur abi.
Bakıyoruz. Bir şeyler öğreniyor.
sıfır dokuz yok. Evet, geçiyoruz ödül yağmuruna arkadaşlar. Ne tuhaf insanlar var ya. otuz üç, yirmi altı, on yedi, kırk bir, on üç ve sıfır yedi. kırk beş yok. Devam edelim. Memo. yirmi üç yok. on dokuz, yirmi yedi, otuz bir yok. Ha gayret. sıfır üç yok. on dört yok. kırkı bulamadık. Hep bir rakam gidiyor. yirmi dört yok. on iki yok. otuz. yirmi beş de yok. sıfır dokuz yok.
sıfır iki yok. Kaç o?
yirmi sekiz yirmi
Evet, bu videomuzda böyle olsun arkadaşlar. Hoş ve dostça kalın.